Selamlar.
Selamlar.
Hepinize yepyeni bir videodan merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Şöyle bugün yine bir başka peri masalı şehre geldik.
<laughs>
Burada tüm peri masalları şehirlerini dolaştık galiba. Bugün neredeyiz?
Brugge'deyiz.
Bugün Brugge'e geldik. Belçika Brugge'deyiz. Biz buraya daha önce bir 3-4 defa geldik.
Aynen.
Ama hiçbirinde video çekme şansımız olmamıştı. Bugün sizlere güzel bir video çekmek istiyoruz. Bu video olacak.
Deneyimli bir video olacak.
Zaten arkamda görüyorsunuz şu sokağın güzelliğini herhalde. Böyle dolaşmaya başladık. Hadi bakalım size etrafı gösterelim.
İlk durağımızda görüşürüz. Şimdi arabamızdan indikten sonra birazcık sokak arasında yürüdük. Ve şöyle bir yere geldik. Buranın adı Poetoren Tower'mış. Burası başlangıç noktası için ideal bence.
Burası evet, burası şehri gezmeye başlamak için çok şahane. Bir kere sularınızı doldurabileceğiniz çeşme var hemen. Burada çok güzel bir köprü var. Buradan böyle şehrin içine doğru dümdüz yürüyeceğiz. Zaten tüm böyle görülecek yerler falan da o noktada. Fotoğraf için de ideal. Yani gelince buradan başlayın. Modunuz yüksek bir şekilde gezin tozun. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> At geçerken yanıma poz verdi.
<laughs>
Ya çok fazla at var. Bu kadar at yoktu sanki öncekinde.
Bu atların oluşu seni niye rahatsız ediyor bu kadar?
Rahatsız etmiyor. Yani üzülüyorum ama poz da veriyorum, çekiyorum da.
Neye üzülüyorsun? Ha.
Bir ikilem yaşıyor beynim.
Senin için güzel fotoğraf olsun, ne olduğu önemli değil.
Hayır, gerçekten burası orta çağ gibi.
Diyebilir miyiz?
Böyle kıyafetlerimizi falan giysek, burada gezsek hiç yani sırıtmayız.
Böyle parşömen miydi neydi o?
Ha?
Bu böyle çapraz giydikleri şey neydi?
Aa, onu o kadar değil canım, o kadar eskiye gitme.
Parlomen mi? Ben öyle etekli böyle ondan giymek çok isterdim. Çok rahattı ya.
<laughs> Efil efil.
Efil efil.
<laughs>
Gerçekten öyle efil efildi. Bir de bizim bir kardeşimiz vardı. Nerede acaba? Kaybetmeyelim şimdi durduk yere.
Tamam hadi biz onu bulalım. Dikkat et, boklar var.
Evet.
Ha.
Ah evet. Buraları biplersin artık.
Kakaları. Kakaları var.
Onlara dikkat edin yürürken. Evet.
Şimdi o böyle hediyelik eşyacıların en yoğun olduğu sokaktan dümdüz giderken hemen böyle sol tarafınıza doğru bakın. İnanılmaz güzel bir fotoğraf alanı var. Zaten kamerada şuna dikkat edin. Ben konuşmaya başladıysam illaki ya yemek vardır ya fotoğraf alanı var.
Evet.
Burada bot turları var arkadaşlar. Çok güzel. Biz daha önce 2 kere yaptığımız için bugün yapmayacağız. İnanılmaz güzel duruyor.
Güncel fiyatları büyükler için 12 euro, küçükler için 7 euro. Kanallardan dolaşıyorsunuz. Böyle şehri kanalların arasından görmüş oluyorsunuz, deneyimlemiş oluyorsunuz. Bence kesinlikle yapın.
Kesin yapın.
Bayağı keyifli oluyor, güzel oluyor.
Böyle yarım saat 45 dakika falan mı sürüyordu?
Yarım saat ya da bir saat falan sürüyordu. Şimdi tam hatırlamıyorum.
Öyle bir şeyler. Şimdi kiliseye gidiyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Haydi. Kiliseye gitmeden önce hemen sol tarafınızda böyle bir sokak gibi bir şey var. Oraya girin ve böyle çok güzel bir yapının olduğu bir bahçeye ulaşacaksınız. Burası böyle çok güzel bir eski bir hastane. Bahçesi de çok güzel. Biz de şimdi burada oturup sandviçlerimizi yiyeceğiz. Hatta beni beklemeden başlamışlar bile. Beni beklemeyin ama, olur mu? Afiyet olsun.
Hazırlıyordum zaten.
Afiyet olsun.
Ben sana hazırladım. Ben sana hazırladım.
Teşekkür ederim. Gezginliğin ilk kuralı nedir? Sandviç yemek.
Evet. Nasıl hayatta kalıyorsunuz diyenlere, nasıl bu kadar geziyorsunuz diyenlere bir yerlerden kısıyoruz.
Sandviç olmazsa olmaz. Sandviç yiyoruz.
O da öğle yemeklerimiz oluyor.
<laughs> Bira içeceğiz.
Ha, bunu yiyeceğiz, gideceğiz burada 16 tane falan bira demeyeceğiz ama.
<laughs> Ama işte onunla onu dengeliyoruz. Güzel oluyor.
Evet. Hadi biz şimdi bunları yiyelim.
Haydi yiyelim. Bir yine hediyelik eşya ve bira satan bir yere geldik. Burada 1000 çeşitten fazla bira varmış. Reyon şöyle devam ediyor. Da arkalarda da var ve bu tarafa doğru da devam ediyor. Bütün biraların kendine özgü bardakları var. Onları da satın alabiliyorsunuz. Mesela bu Triple'ın 3 euro 10 kuruş, 10 kuruş yalnız 10 cent. 3 liraya birayı, 5.90'a da bardağını alabiliyorsunuz. Evet, burada da müzik var. İnşallah bunu koyabilirim. O zaman hiç susmadan konuşmam lazım sanırım müziğin gelmemesi için. Lay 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 lay. Triple çok seviyoruz. Triple mesela 3 liraya triple alabilirsiniz ama markette daha uygun fiyata, burada pahalı. Ama sadece bardağını mesela 7.90'a alabilirsiniz. Hediye için de güzel bir seçenek. Evet, Serhat'ı emekli ettim. Artık Hazal'la geziyoruz programı yapıyoruz. Eğer böyle yapmak istiyorsanız beğen tuşuna basın. <laughs> Şimdi o meşhur olan bütün fotoğraflarda gördüğünüz Brugge Meydanı'ndayız. Şu arkamda görmüş olduğunuz da Çan Kulesi. Ay böyle çok zor oluyormuş ya tek başına çekmek. Bunun içine giriliyor. Çan Kulesi'ne çıkmak ücretliydi diye hatırlıyorum. Muhtemelen de öyledir. Ay böyle tek başına konuşunca da çok kötü oluyormuş ya. Böyle deli gibi. <laughs> Ay biraz bana şey geldi. Neyse. Hemen buraya meydana geldiğinizde tabii ki de şu arkamdaki ikonikleşen şu binaların hemen önünde fotoğraf yeri var. Orada fotoğraf çektirin. Ardından şu Çan Kulesi'ne girin. Ondan sonra da bakalım neresi denk gelirse. Serhatlar nerede acaba? Onun telefonu da bende, benim telefonum da bende. Nasıl bulacağız birbirimizi bilmiyorum. Bakalım. Sesim geliyor mu ki? Evet, en güzel fotoğraf noktasına geldik. Şu karşıdaki böyle gerçekten tepesine hemen böyle kalesinin ejderhası konacakmış gibi duran yerde Brugge Tarihi Müzesi. Böyle hop yan tarafında da prensesin evi var. Burası kraliçe, burası prensesin evi. Ben böyle konumlandırdım kafamda. <laughs> Espriler, şakalar. Ha ha hay. Serhat nerede ya? Neyse. Burada böyle hemen o evlerin altında oturabileceğiniz küçük tatlış kafeler var ama birazcık bir tık fiyatları pahalı. Bakalım ne kadarmış. Evet, fiyatları mesela bir spagetti, bolognese spagetti 17 euro, lazanya 17,5, salata 27 euro. 27 euroya salata verdiğim gün bilmiyorum. Neyse, biraz fazla geldi. Böyle kafeler var. Burada da oturabilirsiniz. Hafta içi olmasına rağmen gerçekten çok kalabalık ya. Öğrenciler de gelmiş. Ben gerçekten Serhat'ı nasıl bulacağım ya? Beni görüyorlar mı acaba ya? Heh.
Evet, buldum. Şimdi Serhat'ı bulalım ve bence artık bira içmeye gidelim.
Ay kıyamam ben ona.
Ya. <laughs> Serhat birazcık rahatsız. O yüzden bu videoyu ben devraldım. Şimdi bira içmeye götürelim onu. Kendine gelsin. Şimdi bira içmeye gidelim dedik ama tabii ki de ne yaptık? Bu konunun Serhat'la alakası yokmuş. Acaba benimle mi alakalı ya? Söylediğimiz yere tabii ki gitmedik. Şimdi o biracıya giderken tam burada Türkçesi Kanlı Meryem Kilisesi olan bir kilise var. Oraya geldik. Şimdi birazcık ona bakalım. Onu gezdireyim size. Bu arada az önce çanlar çalıyordu. Ama şimdi durdu. Yani ne demek oluyor bu? Kanalımıza abone olup Merve ile benim kanalım.
Evet, artık bizim kanalımız.
<laughs> Hazal and Merve yapıyoruz artık. <laughs> Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Şimdi kiliseye girelim. Burası birazcık böyle çok değişik bir kilise. Hemen size dışını da çekeyim. Şöyle. Yan tarafı da bu şekilde. Klasik müzik de çalıyorlar. Çok güzel. Evet, şimdi kiliseden çıktık. Kilise çok güzel bir kilise. Bayağı eski bir kilise. Ama ilginç olan bir kısım var. Bir bölme var. Orada bir fotoğraf ve video çekmek yasak. İnsanlar orada dua ediyor. Gördüğümüz şey böyle bir sıra oluştu. Ve o sıradan böyle yukarı doğru bir yükselti yapmışlar. Ve ortada bir kadın oturuyor. Gelen geçen işte para atıyor ve bir şeye bakıyor. Baktığımızda şeyi gördük, işte İsa'nın kanını gösteriyorlarmış. Şişenin içinde bir kan vardı ve herkes geçerken ona bakıyordu ve işte para atıyordu. Parayı da kilisenin giderleri için kullanıyorlarmış. Böyle. Ah, kayıp Serhat'tan bulundu. Sensiz bu videonun hiç tadı tuzu olmadı. Aa, mikrofon da cebindeymiş. Hemen de dünden hazır, <laughs> dünden razı ya. Bu ne böyle? İkimizi bir görsün insanlar. Heh. Oy. <laughs>
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Üzünlü bir şarkı söylüyorum. Niye kop kopsun?
Ama bu eğlence şarkısıdır. Evet, hüzünlü gibi ama aslında değil.
Onun remixi eğlence olabilir de şarkı eğlence falan değil.
<laughs> Benim içimde remixi çalıyordu. Videoyu ben çektim aşkım, sen yoksun. Bundan sonra şey alacağım, konuk alacağım.
Aa,
Konuklu gezme yapacağım. Nasıl fikir?
çok iyi fikir. Kim konuk?
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok iyi fikir. Hangi arkadaşımız bizi ziyarete gelirse onunla artık bizim evde kalma karşılığı onlarla video çekeceğim. <laughs> Evet, söylediğimiz mekana geldik sonunda. Manzarası şahane. Buranın içi de gerçekten çok güzel. Burada da oturulabilir ama hava güzelse geldiğinizde kesinlikle bu balkon tarafına çıkın. Biz yer bulabilirsek tabii. Çok az oturacak yer var.
Bakın manzarası böyle. Gerçekten çok güzel yerde yer buldunuz. Serhat Bey. Şöyle kanalı göstereyim size. Aa, kuğular da var. Şöyle. Çok eğilmeden mikrofon düşürmek istemiyorum. Böyle.
Evet, şimdi biralarımızı aldık. Burada 6 çeşit bira var. Hepsi Belçika birası. Zaten kötü olma ihtimalleri yok. Belçikalılar bu işi gerçekten çok iyi yapıyorlar. Gözünüz kapalı herhangi bir Belçika birasını alabilirsiniz ama bununla başlayalım. Bu böyle kırmızı kırmızı kiraz birası bu. Aromalı bayağı. Yani ben çok tercih etmem ama bayağı değişik bir aroma. Bira için güzel. Annemler de bunu geçen yıl geldiklerinde çok sevmişlerdi. Şu sanırım en güzeliydi. Evet. Yok, bu en güzeli bu değildi. Sanırım buydu. Anlamadım. Dur bir daha bakayım. Evet, bu çok güzel. Bu Hoegaarden'a da benziyor. Böyle envai çeşit bira var. Gelip deneyebilirsiniz. Bu altılısı 17,5 euro. Yani böyle bir tane alıp 3 kişi çok rahat deneyebilirsiniz. Böyle nehrin kenarında inanılmaz keyifli at arabaları geçiyor. İnsanları izliyorsunuz. Böyle taş evlere bakarak. Bayağı güzel. Mutlaka deneyin bence bunu buraya geldiğinizde. Hem Belçika biraları hakkında da fikriniz olmuş olur. Hemen hemen her türü burada mevcut. Yani satılan ana türlerin hepsi burada. O yüzden bunları denediğinizde güzel bir fikriniz olmuş olur genel biralar hakkında. Güzel bir deneyim. Hadi.
Hasta Serhat Tan'la kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Nazar değdi, nazar.
Gerçekten nazar değdi ya bu çocuğa. Ha, şöyle ayağa kalkayım. Ay çok kötü oldu. Ayağa kalkınca bir an aynı boydaymışız gibi oldu. <laughs> Yüksek tabureler yüksek o yüzden. Şimdi bugün benimle gezdiniz. Azıcık Serhat vardı. Ve Brugge'ü bitirdik. Önemli yerlerin hepsini gezdik. Sen konuşmaya hakkın yok. Ben gezdirdim herkesi. En önemli yerlere gittik.
Özür dilerim bunun için herkesten.
Günübirlik Brugge turu. Hatta yarım gününüzü bile ayırabilirsiniz. Yarım günde Brugge turu olsun başlığımızın da adı.
Yani yine bir 4-5 saat lazım ya. Böyle keyfini süre süre böyle oturup burada bir şey için.
Evet.
Biz bir şey yemedik mesela. Bir şey yiyebilirsiniz.
Ha.
Tekne turu yapmadık. Tekne turu yapabilirsiniz. Bir tık daha uzun vakit geçirebilirsiniz.
Aynen bir günde diyelim o zaman. Bir günde Brugge turu. O zaman videomuzun sonuna geldik.
Evet. O zaman videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi.
Kanalımıza ve Instagram hesabımıza abone olmayı ve önerileriniz varsa yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.